Geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam yürüyesin. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın diye nasihat verdi Ulu Bilge Şeyh Edebali. Ve ekledi: İlim bil, irfan bil, söz bil. Çünkü geçmişini bilmek ve geleceğe yön vermek ilimle, irfanla, bilgiyle mümkündü. Geleceğe emin adımlarla yol almak için güçlü bir eğitim ordusu gerekliydi. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi, bini aşkın akademik ve idari personeli, yirmi bine yaklaşan öğrencisiyle güçlü ve büyük bir ailedir. Doğal güzellikleri ve tarihi dokusuyla kuruluşun ve kurtuluşun şehri olan Bilecik, üniversitemizle eğitim ve sağlık şehri olma yolunda emin adımlarla yürümektedir. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün geleceğin güvencesi sağlam temellere dayalı bir eğitime, eğitimse öğretmene dayalıdır sözünden hareketle ülkemizin geleceğini güvence altına almak için bilimsel çalışmalar yapmakta, öğrencilerimizin eğitimlerini en iyi şekilde almaları için durmaksızın çalışmaktayız. Sosyal bilimlerden fen bilimlerine, güzel sanatlardan ziraat ve doğa bilimlerine değin pek çok alanda on bir fakültemizde lisans düzeyinde, toplumun ihtiyaç ve önceliklerine yönelik programlarımızdaysa yedi meslek yüksekokulumuzda ön lisans düzeyinde eğitim vermekteyiz. Doğal taştan tarımsal çalışmalara, biyoteknolojiden deneysel arkeolojiye kadar aktif şekilde görev yapmaktadır. Öğrencilerimiz üç artı bir ve yedi artı bir eğitim modelleriyle henüz eğitim hayatlarında saha tecrübesi kazanmaktalar. İlimizdeki pek çok sanayi kuruluşuyla sürdürülebilir işbirlikleri yapmaktayız. Uluslararası bir üniversite olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Üniversitemizde eğitim gören yabancı uyruklu misafir öğrenci sayımız her geçen gün artış gösteriyor. Kampüsümüzün öğrencilerimiz için bir cazibe merkezi olması için çaba sarf ediyoruz. Bu bağlamda Green Metric belgesi alarak dünyanın en yeşil üç yüz üniversitesinden biri olduk. Kamu kaynaklarının etkin ve verimli kullanılması ilkesinden hareketle mobilya üretim tesisimizde üniversitemizin ihtiyacı olan ahşap ürünleri kendimiz üretiyoruz.
Aşçılık programı öğrencilerimiz tarihi konaklarda uygulamalı eğitimler görerek dünya ve Türk mutfağının seçkin lezzetlerini hazırlıyorlar. Bilgiye ulaşmanın çok kolaylaştığı, doğru bilgiye ulaşmanınsa gittikçe önem kazandığı günümüzde hemen her konuda altmış binden fazla basılı eserin bulunduğu kütüphanemiz öğrencilerimize yirmi dört saat hizmet veriyor. Çünkü öğrenmenin, araştırmanın ve doğru bilgiye ulaşmanın bir saati olmadığını düşünüyoruz. Sevgi davanın esası olmalıdır. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nde yapılan her iş, her işlem sevgiyle, büyük bir azimle, başarma ve başarılı olma arzusuyla yapılır. Marmara'nın yükselen değeri Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi.